Merhaba sevgili dinleyenlerimiz. Yeni yayınımız karşınızda. Evet, düzenli yayın yapacağız dedik. Sözümüzü tuta yazdık. Bakalım kaç gün sürecek.
Helal olsun bize.
Çok çakıyor musun? Ay çakma, elim acıyor.
Tamam.
<laughs> Bugün Sevda Hanım bizim için bir konsept hazırlamış. Bizim film tutkumuzu çok ciddiye almış. Bütçesizliğimiz ve eğitimsizliğimizi de göz önünde bulundurmuş. Bize, size dedi film yaptıracağım dedi. 5 kuruş para da almıyorum dedi.
Hiç öyle bir şey demedim Tuğba Hanım ama hiç gişe falan kaygınız var, onlar olacak.
Gişe kaygısı da gişe kaygı var mı ya?
Tabii tabii. Onlar sürpriz sonunda.
Öyle mi diyorsun?
Tabii aynen
Allah
Sen hemen bir sanat filmi çekmeye yöneldin ama yani biz sıkılıyoruz Tuğba.
öyle.
Yeter abi biraz, biraz kültür, biraz vurdudan kırdıdan.
İşte bu.
Ya ben cahil cahil filmler izlemeyi seviyorum.
Ucuz.
Ben sanat filmi seviyorum.
Abi aradığım kaos tam olarak buydu, biliyor musun? Bir Nuri Bey ve Zeki Bey gibi.
Gerçekten. Ben de hep
Türkiye'nin gündemine oturursanız bugün o kaosu verebilirseniz bana ben çok mutlu olacağım arkadaşlar.
yani çok özür dilerim ama Netflix'teki o dandik romantik komedileri
İnanıyorum. Onların hepsini izliyorsun Tuğba bu arada.
izle. Ay %30'unu falan belki %30 olabilir.
Yani %30 kalanı, %70'ini izliyor.
Gökçe gibi %90'ını izleyip
Aa, ben hepsini izlerim.
<laughs>
%100. Ben böyle bir rakam beklemiyordum bu arada.
Bu beni de şaşırttı.
Ben de şoktayım.
Soralım. Kuru Otlar Üstünde'yi izlediniz mi?
İzledim.
Gerçekten mi?
Wow.
Ay çok
Vallahi izledim.
Tuğba Hanım'ın gözü doldu şu an.
teşekkür ederim.
Hiç üşenmedim.
Heyecan.
3 saat mi 5 saat mi kaç saatse
Gerçekten.
Kaç saat olduğunu
Kaç saat?
gerçekten izledim.
bilmiyor.
İnşallah izlemiştir.
Gerçekten izledim arkadaşlar.
Uyurken dönüyordu falan diyormuş arkadan.
<laughs> Sesi İyi.
Işık yapsın diye.
O zaman
Ama şey de izledim. Kutsal Damacana falan.
ay ay ay
İnanılmaz. Ben şu an nasıl bir film çıkacağını ortaya çok merak ediyorum.
Şaka şaka izlemedim.
Kısaca anlatmak isterim.
o kadar inanmıyorum ki.
İzledim izledim.
<laughs> Lütfen buyurun Sevda Hanım, bize konsepti anlatın.
Şimdi öncelikle şöyle bir hayal dünyasına gidelim arkadaşlar.
Lütfen.
Tuğba Hanım, sizin şu anki mesleğinizi yapmadığınız, evet, evde boş boş oturduğunuz, belli mali, maddi düzeye ulaşmış olduğunuz, geniş
Ay harikulade. Kiralarla mı
Bu soru
bir
geçiniyor?
bana neden gelmedi?
çevreniz var. Şimdi bu soru sana değil, dur. O sorunun devamına sen gireceksin kardeşim.
<laughs>
Böyle çevreniz de var. Bir film izliyorsunuz, birdenbire yükseliyorsun.
Pekala.
Yapmayacağın şey değil. Bu film böyle mi çekilir?
Doğru, yapıyorum ben bunu.
Hiç film çekmeyi de mi bilmiyorsunuz deyip çat diye o kadar çevrem var ama Gökçe'yi arıyorsun. <laughs> Ben yokmuşum. <laughs>
Ben de ekranda görüp uf ne arıyor bu diye kapatıyorum herhalde.
Ama arkadaşlar böyle olmaz.
Utanmaz kadın be.
İlerleyemiyorum senaryoda.
Aa, film bitti.
Hiç yapılmadan bitti şu anda.
İnanılır gibi değil.
Sen Abdülhamid'i sordun. <laughs> Fatih'in adı aklıma gelmedi. Duraksamamın sebebi o.
İnanılmaz.
Abdülmecit diye yükselecektim.
Abi inanılmaz. O da olurdu, o da olurdu. Bir şey olmazdı.
Ama şimdi Mecit Bey'in konumuzda dedim şimdi günahtır.
Evet, aynen öyle.
Evet buyurun.
Sonra Gökçe'yi arıyorsun, diyorsun ki kardeşim bir film yapalım.
Evet.
Benim param var, senin de var, çevremiz var, oyuncu arkadaşlarınız var.
Tamam. Aman Allah'ım.
<laughs> İnanılmaz, İnanılmaz bir dünyada yaşıyorsunuz.
Biz nasıl bir dünyada yaşıyoruz ya?
Harika.
Sonra diyorsun ki sen şunları şunları hallet, ben de şunu şunu halledeyim, bir iş bölümü.
Tamam.
Ama birbirinizden haberiniz yok. Herkes kendi seçiminde baş başa kalacak.
Eyvah.
Seçimlerinize müdahil olamazsınız. Onu baştan söyleyeyim.
Ha. Ama
Sözü ağızdan bir kere çıkar. <laughs>
Gökçe Şafak Sezer'i bizim filmimize dahil eder.
Yani ortaya hani kutsal damacana ile kuru otlar üstünde karışımı bir şey çıkabilir.
Edebilirim.
Karışmam kardeşim. En sonunda gişede ne yaptığınızı göreceğiz.
Ama doğru, önemli olan gişe.
Ay Allah'ım, ben çok gerildim.
O gişe mi? Abi ben ne oldu sana filmde çıktım. İş ciddiye binince önemli olan gişe falan. E
Bazı çoktan seçmeli, bazısında seçme olmayan sorularımız var.
ha. Açık uçlu.
Evet.
Tamam.
Tuğba Hanım'la başlamak istiyorum.
Lütfen.
Bir film yapacaksınız.
Evet.
Bu filmin türünü önce belirlemeniz gerekiyor Tuğba Hanım.
Filmin türü.
Ay lütfen sanat filmi deme lütfen.
Ben bir saniye, seçmelerimiz var.
Lütfen. <laughs>
Çok şanslısınız.
Ha buyurun.
Söylüyorum. Ülke şartlarından uzak bir bilim kurgu.
Hı.
Ülke şartlarında bir fantastik.
Hı hı.
Ülke şartı şurtuna asla gerek olmayan, bizi ağlamaktan usandıracak dram üstü bir dram. Hiç denenmemiş bir müzikal. Haşa cinsiz bir korku filmi. <laughs> İlle de romantik olsun mu?
Bir dakika, Türkiye'de yapılabiliyor mu cinsiz korku filmi?
Bunda hani bir deneme.
Ülke şartı aranmıyor.
Ülke şartı
Deneme gibi olacak. Hani korku derse bir zorlayacağız abi.
Şey var abi. Cin var ama cin olduğunu farkında değil mesela. <laughs>
İnanılmaz.
Ya cin oyuncuyu da siz bulacaksınız bu arada Gökçe Hanım. <laughs>
Yanlışlıkla şey mi oldu? Ülke gerçeği dışında bilim kurgu seçmişler.
Son seçeneğimiz de mafyasız bir komedi. Buna da haşa demek isterim. Mafya, borçsuz, harçsız, kumarsız bir komedi.
Ya müzikalle drama arasındayım.
Aa, olmaz.
Ama çok
İnanılmaz bir noktaya sürüklüyor bizi Tuğba Hanım şu anda.
evet, içimizi dışımıza çıkaran bir dramdan ziyade daha böyle tatlı orta yollu bir dram.
Evet. Dramı seçti.
Ha?
Drama seçtik.
Müzikal de mi? Dur müzikal. Ama Türkiye'de tutmaz müzikal.
Alice müzikali.
Yapamayız. Ama sinemaya uyarlayacağız. Bilmiyorum, bir sefiller yapabilir miyiz ya? Yaparız be.
Sen Gökçe ile ne yaparsın bilmiyorum. <laughs>
Sefiller mi? Ay çok sıkıcı ya.
Evet.
Of.
Ya öf. Ya istemiyorum.
Kararınızı alalım Tuğba Hanım. Yani proje beklemez. <laughs>
Ben dram yapacağım ya.
Dram yapacak. Türkiye için iyi bir seçenek bence.
Evet.
Türkiye çünkü gişe falan dedi.
Helal olsun sana.
Müzikalde
O zaman Gökçe Hanım'ın sorusu geliyor.
Buyurunuz.
Buyursunlar. Filmin erkek başrol oyuncusu kim olsun? Bunu
Ya
şıklı mı?
bilerek size koydum bu soruyu.
benim bu konudaki tercihim belli.
<laughs>
Bunu beni tanıyan herkes bilir.
Evet. Buyurun.
Kendisini çok beğeniyorum.
Çok paramız var.
Eşine saygılar.
Çok paramız var Gökçe.
Ya hepsini akıtırız ona be.
Evet.
Ayda!
Bu arada yabancı oyuncu yok arkadaşlar.
Netflix mi tuttuk bu adamı?
Herkes Türk.
Ha öyle mi?
Tabii tabii sen şimdi sana çünkü yabancı seçenek var ama Tuğba Hanım Brad Pitt'i getireyim yok bilmem öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ha, anladım.
Buraya kadar paranız.
Türkiye şartlarında. Tamam.
Evet. Merakla beklediğiniz ismi söylüyorum.
O kadar beklemiyorum ki merakla. Çok eminim çünkü.
Buyurun.
Barış Arduç.
Tebrikler.
Tebrikler.
İnanılmaz. Peki Gökçe Hanım, sürpriz bir sorumuz daha var.
Ya Barış Bey iyi bir oyuncu. Evet.
Bana mı yine?
Evet size.
Evet.
Şimdi Barış Bey'le tanışıklığınız varmış. Barış Bey sizi arıyor.
Of.
Diyor ki Gökçe diyor. Gökçe Hanım falan da demiyor. Öyle yakınlar yani.
Canım söyle.
İnanılmaz.
Evli barklı adam be.
Gökçe diyor.
Saygılar. <laughs>
Gökçe diyor benim diyor yoğunluğum vardı diyor. Beni ikna et diyor. Buna diyor beni ikna etmelisin Gökçeciğim diyor.
Projemize.
Ya gişede rekorlar kıracağız ya Barış'cığım.
Nasıl bir cümle kurarsın? Helal olsun. Şu an ikna oldum.
Gerçekten.
Ben Barış değilim ama ikna oldum.
Ya bak şuraya yazıyorum. Bu gişede rekor kırmazsak benim de adım Gökçe değil.
Ya diyor ki abi diyor ben yeni diyor Netflix'e dizi yaptım. Zaten tuttu patladı çok yoruldum çoluğuma çocuğuma vakit ayıracağım.
Param var diyor.
Ya Barış'cığım, Netflix'i kim izliyor?
Param var.
Genç izliyor. Yaşlılar izliyor mu? Bak bunu bir televizyona bir koyacağız sinemadan sonra o bütün ülkede patlayacaksın ya. Bütün yaş
Televizyon.
Helal olsun.
gruplarına.
Ha televizyona satacak bize.
Her yere sattı şu anda o onu.
Al ATV'de döne döne laçkalaşacak bizim sanatımızı heder etti.
<laughs>
<laughs> Hababam sınıfı.
Arkadaşlar artık
Mehmet Ali Erbil'li ama. <laughs> Allah kahretsin.
Tuğba Hanım artık seçimini yaptı. Sizden habersiz konuşuyor Gökçe Hanım Barış Bey'le biliyorsunuz ki.
Neyse iyi tamam Barış Bey.
Barış cepte mi?
Yapacak bir şey yok.
Aldık mı?
Barış cepte. Sen Barış'ı ikna ettin kardeşim, helal olsun.
Ya çok iyi.
Şimdi Tuğba Hanım'ın sorusu geliyor.
Evet.
Kadın başrol oyuncumuz kim olsun?
Kadın başrol oyuncumuz.
Barış Bey'in yanına yakışırsa biraz.
Yakın yaş grubundan birisi olmalı. Değil mi?
Birini seçeceksin artık. Burada çoktan seçmedi yapmadık.
<clears throat> Doğru diyorsun. Biraz düşünebilir miyim? Of çok zor oldu.
Şimdi dram yaptıysak bir aşk hikayesi olma ihtimali yüksek herhalde.
Yüksek evet. Aha.
O zaman dediğin gibi yakın yaş grubu olmalı ki bir aşk olsun arada.
Şimdi Merve Dizdar çok popüler oldu. Arasak. Şimdi çok fazla ama yüzü de eskidi biraz da.
Evet.
Evet şöyle Allah'ım çok zorlanıyorum. Aa
Bir tane oyuncu söyleyeceksin ya.
şeysi ama onlar olur mu? Hmm.
Kim? Söyle bakayım.
Tülin Özen'i koyacaktım.
Tamam koydun artık.
Koyayım mı?
Bitti. Koy.
Ama dur çok olur. Olur be.
Hayır onu Gökçe'ye soramazsın işte.
Ha soramam.
Bana soramıyormuşsun ya. Yorum da yapamıyorum, lanet olsun.
Sen beğenip beğenmediğini söyleyebilirsin tabii ki de Gökçe'ciğim.
Tamam.
Aslında bak
Hı.
Bir ters köşe yapacak galiba.
Zerrin Tekindor'u koysak ikinci başrol.
Öyle bir şey sorduk mu?
Yaş farkı hanımefendiyi
Ha.
Ha.
çıkarsak Hikayeye biraz da romantizm koysak işler çığırından çıksa.
Zerrin Tekindor mu demek istiyorsunuz?
Zerrin Tekindor demek istiyorum.
Tamam. Zerrin Tekindor'u koyduk.
Tamam, beğendim. Güzel. Güzel bir seçim.
Güzel, tamam. Peki Zerrin Hanım'ı kaç paraya bağlamayı düşünüyorsunuz Tuğba Hanım?
Şimdi o hanımefendimizin, Zerrin hanımefendimizin paraya çok da tamah edeceğini zannetmem. Kaliteyi içeriye bakacak.
Kaliteli olduğunu şey yapıyorsunuz yani.
Şüphemiz yok. Şüphemiz çok iyi.
<laughs> ATV'de dönüyor.
<laughs> Ya kendisinin de ATV'de dönen dizileri oldu. Şimdi hiç yüzümüzü eğelim, doğruyu söyleyelim. <laughs>
Peki Zerrin Hanım'a para dışında nasıl bir vaatte bulunuyorsunuz?
Şimdi bizim ekibimiz aile ortamı. <laughs>
Çok eğlendik gerçekten.
Çok eğlendik.
Bu açıklamaları yapacak mıyız sonunda?
Çok
Tabii tabii. Gerçekten aile gibi olduk.
Çok eğlendik ya, bir aile gibiydik gerçekten.
Burada yapımcımız biz.
<laughs> yapımcımız.
<laughs> Çok teşekkür edecekler. Çünkü çok yardımcı olacağız. Aynı zamanda biz uluslararası alanda da başarılı olmak için gerekli bağlantıları kullanacağız.
Evet.
Çünkü zaten gayrimenkul zenginiyim belli ki.
Ya Zerrin Hanım'a mesela eski kocalarınız olmayacak, olacak öyle bir bilgi verebiliyor musunuz? <laughs>
Eski kocası zaten bence tek işte çalışabilecek enerjiye sahip şu anda. Sanmıyorum ki şey olsun yani beyefendi.
Onu bırakıp gelmez diyorsunuz.
Buna çok çok katıldım. Çok katıldım.
Çok zamanlı bir iş yapıyor. Çok kaç gün 8 gün çalışıyordur o adam bu dizide. Gelemez.
8 gün masa başında oturuyor abi diyebilir miyiz? Yemek masasının başında.
Diyebiliriz.
<laughs>
Aa, bir dakika, son bölümlerde bir evlendi, bir şeyler oldu ona.
Doğru bir hareket gelmiş hayatına.
Aynen, bir hareket var.
Devam edelim.
Peki filmin bir mekanı olması gerekmekte. Bunu Gökçe Hanım'a soruyorum.
Aa, zor bir seçim.
Mekan işleri Gökçe Hanım'da. Seçmeli bir sorunuz bu da.
Ay lütfen.
Herkes İstanbul'da abi deyip de İstanbul'u tercih etmek mi? Mis gibi Adana'mda kebap yerken film çekmek mi? <laughs> Adana 01 gibi bir şey çekecek herhalde Zerrin Hanım'la.
Gittikçe
<laughs> Senin Zerrin Hanım'a vaatler yandı. <laughs> Yurt dışındaymış gibi çekilmiş gösterip aslında bütün mekanları böyle spesifik yurt içi bir yer ayarlamak mı?
eyvahlar olsun.
Böyle filmler yapıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. New York'ta denilip de <laughs>
Ne gibi? Ha doğru. Yapılabilir.
deniz kıyısı bir yer olsun da neresi olursa olsun mu? Karadeniz'in yaylasını mı gösterelim? Ya da başka bir öneriniz var mıdır Gökçe Hanım?
Evet, zor bir seçim.
Abi, o kadar biliyorum ki cevabını. Heh.
Şimdi <laughs> ne alakası var ya?
Şimdi eleyecek şimdi. Eleyecek.
Şimdi ters köşe geliyor, bir dakika.
Heh.
Bir kere Zerrin Hanım'a ve Barış Bey'e Karadeniz şivesi hiç oturmuyor yani kafamda şu an. O yüzden Karadeniz'i eledim.
Evet doğru. Doğru.
Güzel.
İstanbul'da yeter be artık. Her yer tıklım tıklım.
Yeter daha doğru diyorsun.
Neresinde çekeceğiz
Bir
Bak bak.
İstanbul'un?
de pahalı pahalı biliyor musun artık oralar.
Aynen aynen, yok olmaz. İstanbul'u da eledik.
Adana'yı seçecek galiba.
Dur, başka ne vardı ya şıklarda, bir dakika.
Adana var.
Tam onu anladık o.
Deniz kıyısı.
Yurt dışında gibi çekmek var. Deniz kıyısı bir yer var. Ya da başka bir öneriniz varsa biz açığız.
Şimdi
Mekanı arayan arkadaşlarımız açık.
yurt dışı da gibi çekmek de olmaz. Yani yurt dışı olsa hadi belki de ona da paramız yetmez şimdi.
Paramız ya şey mesela şu Kıvanç Tatlıtuğ ile Beren Saat'in filminde Amerika güya abi bir sokak var, bir bar var, bir de otel.
Aynen öyle.
Evet.
Üç mekan.
Çekeriz, gezmiş oluruz be.
Sen beni yönlendirmeye çalışıyorsun şu an Tuğba Hanım.
Ucuz. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Şimdi ben iki şıkkı birleştirerek.
Paramız var ama. Bak paramız var. O konuda hiç için rahat olsun.
Tamam ya, ben paramı istediğim gibi harcayabilirim arkadaş, karışma.
Yok çekinme yani, o yüzden diyorum. Paramız var.
Şimdi Adana'nın da deniz kıyısı olduğunu düşünerek
Evet, birleştirin Gökçe Hanım, buyurun. Karataş diyecek.
<laughs> Abi yok artık.
Abi doğduğu köyü diyecek ya.
Magarsus. <laughs>
Oh my god. Magarsus geldi, ben korkuyorum artık.
Ya arkadaşlar dayanamayacağım ve beklenen cevabı vereceğim.
Eyvah.
Adana.
Helal olsun. <laughs> Bunu böyle bilerek koymuştum, evet. <laughs> Soruyu da Gökçe gelsin diye böyle bir şey hazırladım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. James Bond'un filmi çekildi be. Adana'da.
James Bond. <laughs>
<laughs> Trenlerin üstünden atlayarak geçti.
Her türlü film çekilir. Her konsepte uygun mekan var
Her türlü.
Tamam. Ay Gökçe
Adana'da.
Yeter, bıktım.
çok sinirlendi.
Tamam yeter. Bıktım bu Adana'nızdan da kebabınızdan da.
Tuğba Hanım, müdahale edemiyorsunuz yalnız.
Öf be.
Evet, bunu da ayarladığımıza göre Tuğba Hanım'ın sorusuna gelelim.
Evet.
Tuğba Hanım, her filmde bir kötü karakter olur.
Evet.
Sizin kötü karakterinizin önceki cinsiyeti ne olsun? Bende kadın ve erkek var. Diğer öteki şeylere hiç giriş yapmadım. <laughs> Netflix'e vermeyeceğinizi düşündüm. <laughs>
Non-binary yok mu?
Non-binary'lere de selam olsun öncelikle. Non-binary'ler vardır.
Evet.
Ve
Netflix'e göz kırptı şu anda.
karakterimizin Afrika kökenli.
<laughs> Ya inanamıyorum şu an. Öyle bir şey sordum mu Tuğba Hanım? Sadece bir cinsiyet sordum ya.
Ben cinsiyet konusunda
Tamam, bir oyuncu söyleyin bana.
oyuncu mu söyleyeyim?
Cinsiyeti fark etmez. Bir oyuncu kötü karakter...
Afrika kökenli oyuncu bulmalıyım.
Hayır, Afrika kökenli
Numa.
Pascal Nouma'nın, evet.
arkadaşlar. <laughs> Survivor demedim ben ama. <laughs>
Tamam. Fransız aslen ama daha da eskisi belli ki. Ben Pascal Nouma'nın.
Türk bir oyuncu olursa memnun oluruz Tuğba Hanım.
Ama niye bu ırkçılık?
Paramız Pascal Bey'e yetmemekte. <laughs>
Yedi düvele yetti. Dünyalarda çekti.
Survivor'dan çok kazanmış. <laughs>
Pascal'ı istemedi ya. Kötü karakter.
Allah Allah.
Tuğba'nın bu işi aşırı ciddiye alması çok hoşuma gidiyor şu anda.
Zor oldu. <laughs> Çok özür dilerim.
Gerçekten ciddi bir film çekecekmişçesine düşünmekte. Adeta bir Nuri Bilge Ceylan oldu şu an.
Tamam.
Kötü karakter de ters köşe yapsın. Hep iyileri oynayan.
Önce cinsiyet belirleyelim istersen.
Tamam, belirleyelim.
Hadi belirle.
Kadın olsun.
Tamam.
Ama niye kadın? Tamam, kadın olsun.
Tamam.
Evet, evet Tuğba Hanım, bekliyoruz.
Ondan sonra yine böyle tanınan bir isim olsun ki dikkat çeksin.
Film tutsun. <laughs>
Dikkat çekici olsun. Ama ters köşe olsun. Hep komedi oynayan.
Ya Farah Zeynep Abdullah diyecekmiş gibi geliyor.
<laughs>
<laughs> Her yerde oynadı, buna da gelir diye.
Mesela bak buldum. Ezgi Mola bayağıdır bir yerde görünmüyor, doğru mu?
Evet, çocuk yaptı kendisi çünkü.
Hep de iyi rollerde oynuyor, doğru mu?
Doğru.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Kötü role koyduk. Uzun zamandır görünmüyor. Hiç de kötü rolü yok.
Peki kendisinin en kötü meziyeti ne olsun filmde?
Tutar.
Ay kadro çok iyi oldu ya. Bir dakika ben bayağı yükseldim şu an filme.
Kadro bayağı iyi.
Yani Barış Bey hariç diğerleri iyi götürüyor. <laughs>
Sen bir ağzını topla. Bir ağzını topla.
Abi bu gerçekten saplantıdır bu.
Barış'la ciddi anlamda kanka olduğunu düşünüyor galiba.
İnşallah tutuklanmayız işin sonunda.
<laughs>
<laughs> En şey meziyeti güzel böyle arkadan iş çevirmek olsun. İkna etmek olsun.
Çok güzel. Dedikodu gırla mı?
Hatta seyirciyi bile ikna etmek olsun. Yaptığı kötülüğü tabii.
O haklı olduğuna mı?
Herkesin kafası karışsın.
Mükemmel. Biliyor musun, Ezgi Mola'yı koyarsan ikna olur herkes.
Olur, ben bile olabilirim. Şu an iyi karakter gibi gelmeye başladı.
Sen bayağı onu tuttun gibi yapımcı olarak böyle bir şeyimiz var mı?
Bilmiyorum. İnşallah hanımefendi çoluğunu çocuğunu bırakır gelir.
Tuğba'm böyle bir şey olamaz yani. Peki şimdi Gökçe'nin de ilgi konusu olduğu için bu konuyu, filmin müzikleri.
Evet.
Bu da çoktan seçme Gökçe Hanım.
Hmm.
Aa buyurunuz.
Ay yapımdan paket olarak gelen Toygar Işıklı mı?
Toygar Işıklı.
<laughs> Bir dakika ama diğer seçenekler. <laughs> Abi Aşkı Memnu'ya döndürdünüz ortalığı ya. Gerçekten film öyle ilerliyor gibi. <laughs> Zerrin Hanım var, Toygar Işıklı var. Ay yapım otomatik geliyor zaten.
Hilal Saral yönetti bir anda filmi.
Böyle olmaz Gökçem, biraz dinleyin lütfen.
Neyse dur ya, ay yapım değil, biz ayrı bir yapım şirketiyiz.
Ayrı bir yapımız, doğru.
Belki ortak olursunuz. Toygar'ı bağlarsanız renklerinizi. <laughs> Kenan Ozan Doğulu kardeşlerle Hoppa Cuppa mı? <laughs> Yoksa endamı yetecek olan Kıraç Beyler mi? Yerine sevemem Gökhan Kırdar mı? Yoksa Hayko Cepkin mi? Hayko Cepkin'i niye koydum bilmiyorum. Bir anda aklıma Hayko Cepkin geldi.
Ya onun müzikali var yeni, biliyorsunuzdur. Bayağı da iyi. İzleyemedik henüz ama. Ha, ben siz yorum yapacaksınız, pardon.
Evet. Gökçe Hanım seçsin.
Of çok zor.
Yani sen başta hemen Toygar Bey'e yükselmiştiniz ama.
Ay hayır, Toygar Işıklı'dan bir sıkıldım şu an. Şu an sıkıldım.
Hmm. Gökhan Kırdar ne yapıyor ya? Bir ara hastaneye yattı. İyidir inşallah.
Hastaneye mi yattı ya?
Bir şeyler oldu ona. Kalp krizi mi geçirdi bir?
Ay kıyamam.
Evet.
Uyduruyor muyum ya ben bu an şu an?
Uyduruyor da olabilirsin, belli olmaz mı?
Bana da güven olmaz.
Hastaneye yatıyorsa ona film de emanet edemeyiz şimdi.
Bana güven.
Yapamaz ya. Çat diye ölür giderse o
Ay
Tövbe de
film yarıda
evet, bir şarkı
şimdi. Tövbe de
kalır yani. <laughs>
yarım kaldı.
şimdi.
Dur başka ne vardı şıklarda?
Tövbe deyin ya.
Toygar Işıklı, Kenan Ozan Doğulu kardeşler, Kıraç.
Ya bir şey söyleyeceğim. Şimdi dram filminde de şey de olmaz şimdi.
Biliyorsunuz ki Kıraç Bey de çok dram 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 üstüne dizilerde film müziği yapmıştı, dizi müziği yapmışlığı var.
Hoppa cuppa.
Ben olsam Hayko Cepkin derim.
Evet ya, o
Hayko
Madem yapacağız şov
yapmıştı.
Cepkin'in de
olsun.
Hayko Cepkin de şimdi dramın üstüne bir anda.
şimdi Barış'la Zerrin Hanım bakışırken Hayko'nun birden haykırarak girmesi mi?
Şimdi ooo diye. Şöyle kendisinin Türk sanat müziği eğitimi de mevcut.
Aa evet var. Doğru söylüyor.
Hadi ben yine gazla çalışan bir insan olduğumu gösteriyorum ve Hayko Cepkin diyorum.
Helal olsun, gaza geldin gerçekten.
Ben müdahale etmedim.
<laughs> Bu gişeye, bunlar gişeye hep yansıyor.
Ben müdahale etmedim.
Hayko Cepkin galaya gelir abi. <laughs>
Gelir inşallah paraşütle iner.
Evet Tuğba Hanım, bu da sizin ilgi alanınız olduğunu düşündüğüm için. Filmin senaryosunu aşağıda sayacağım hangi dizinin senaristine emanet edersiniz?
Buyurun.
Birinci sırada Kızılcık Şerbeti var tabii ki de. <laughs> İki de Yalı Çapkını geliyor. Bunları reytinglerine göre asla şey yapmadım, yanlış anlaşılma olmasın.
Yemin ederim tansiyonum düştü.
Ay bir şey söyleyeceğim. Kızılcık Şerbeti'nin senaristiyle beraber kızı da yanında gelir. Bunu da düşün.
Aa evet, onun kızı da oynuyor.
Biliyorsun.
Aa!
Direkt doğrudan giriş yapar filme.
Ona rol mü? Ay pardon.
Evet.
Evet.
Üçüncü sırada Kurtlar Vadisi.
İnanılmaz.
Hmm.
Avrupa Yakası.
İlk 96 bölüm mü?
Hmm.
İlk 96 mı?
Aa, ilk 96 bölüm mü?
<laughs>
96 mıydı hatırlamıyorum da.
96 ise iyi bak da onu seçerim.
Muhteşem Yüzyıl ve Çukur var arkadaşlar.
Hmm. Ben Kurtlar Vadisi ilk 96 bölüm seçiyorum.
İnanılmaz. <laughs>
Dramsa dram, gizemse gizem, polisiye ise evet.
Yine mafyaya döndük arkadaşlar.
Belli ki silahlar, çatışmalar ve bir ölüm gerçekleşecek gibi duruyor.
Ama ölüm ölüm dediğin.
Ölüm.
<laughs>
İnanılmaz.
Barış Bey'in bu repliği söylediğini düşünmek istemiyorum şu anda.
Ya da Zerrin Hanım. <laughs> Daha fena.
Ezgi Mola mı?
Oo.
Gökçe Hanım'a sorumuz geliyor arkadaşlar.
Ay bir dakika, ben şu an Kurtlar Vadisi'nin üstüne çıkamayacak gibiyim.
Bunca bir şeyler yaptınız.
Evet, dinliyorum.
Sizce IMDb kaç olur Gökçe Hanım? Bu bir tahmindir.
Gerçek mi?
Gerçekten.
Gerçek tabii.
Gerçeklerimi söyleyeyim yoksa?
Yani afişe Barış Bey'e Zerrin Hanım'ı koyarsanız zaten bayağı bir <laughs> o afişi görüp gelen olur.
Net.
Bak ben sana diyeyim.
Aynen öyle.
<laughs> Bu ikisi ne alaka yani?
Adlarına merak ederler, merak.
Tamam, uçmuyorum. Gerçekçi bir şey.
Uçmuyorum 10 falan diyecek şimdi.
12.
Gerçekçi bir şey söylüyorum. 7 diyorum. 7.
Gerçekçiyse 3 falan
7.
7 mi?
diyecektim. 7 dedi
7 dedim.
Abi ekip çok iyi.
gerçekçiye ya.
Niye 7 diyorsun ya?
Abi sen ne yaptın sen?
Ya Kurtlar Vadisi'nden çıktık.
<laughs> Evet.
Hayko Cepkin'den girdik. Bu ne? Ne oldu burada ya?
Abi şoka
Gene iyi aldınız. 7 bence iyi Tuğba Hanım.
ya şoka uğrattık insan.
Tamam 7,5 tamam.
Hepsi alanında çok iyi isimler.
7,5.
7.5'tan 8'e yuvarlanır mı? 7'de mi kalır o 7.5?
Net 8.3, net 8.3 yazıyorum.
<laughs>
7.8'in de 0,1 üstüne çıkmıyorum. 7.8.
Allah kahretsin.
Sanki cebinden veriyor Gökçe de IMDb'yi cebinden veriyor.
Şu yola çıktığım insanlara bak.
Kendime güvenim müthiş.
Peki arkadaşlar, Tuğba Hanım az önce göz kırptı ama. Tuğba Hanım, Netflix size güzel bir ücret teklif etti.
Buyurun.
Dedi ki ben bu filmi alayım. Sen sinemayı falan boş ver kardeşim, gişe yapamazsın bununla dedi.
Hmm.
Bana ver filmi dedi. Ücretin de bu bu dedi. Bütün masrafları karşılıyorsun, artıya geçiyorsun, bayağı artıdasın. Paranı katlıyorsun.
Evet.
Netflix mi yoksa sinemalara çıkmak mı?
Ha, aa, çok zor. Çok zor. Şimdi
Tuğba'nın bu işi aşırı ciddiye alması gerçekten.
son zamanlarda sinemada gişe yapan filmlerimizi bir düşünelim.
Yok. <laughs>
Yabancı filmler var mesela. Güzel reklamı yapılan, güzel gişe yapan. Türk filmi neden yapmasın? Sinemaya neden gitmesin seyirci? Ama en nihayetinde sinemada yayınlanan bütün filmlerde bir şekilde Netflix'e dönüyor.
Sinema dediniz.
Evet.
Netflix peki bizim filmimize müdahale edecek mi? Yok efendim, ben buraya bir lezbiyen çift iliştirmek istiyorum.
Zerrin Hanım'ın yanına mı?
Tövbeler olsun.
Filmin sonunda Zerrin Tekindor'la Ezgi Mola.
Ezgi Mola mı? Kötü kişi Barış mı çıktı? <laughs> Oha, sükse yaparız bak.
<laughs> Ay, senaryo değişti bir anda.
Ay, inanılmaz.
Aa, tamam.
Ortamda silah da var.
Abi Kurtlar Vadisi'ni yazan senarist beydir herhalde o diye düşünüyorum.
Silah da var.
Bir hanımdan beklediğim bir senaryo değil ama. Bu bey buna hazır mı?
Osman Sınav mıydı? Yo, o yönetmeni miydi pardon.
O yönetmen. Ömer Lütfi Mete bir dönem yazmıştı.
Bunu yazacak mı yani?
Ben bilmiyorum. Şu an herkesin bu projeyi kabul eden <laughs> çok büyük bir riski <laughs> kabul ettiğini düşünüyorum. Bize inandılar, bize güvendiler.
Ve filmi Netflix'e satıyoruz falan diyormuş.
Mehmet'in Netflix'e satıyorum.
Abi Kurtlar Vadisi <laughs> ekipçe peşinizde.
Ya yine para kazandı, yine para kazandı.
Ne para kazanacak.
Ya Kayserili insana bu soru sorulur mu?
Ya filmi Adana'da çektin diye olmuş olabilir mi tüm bunlar? <laughs>
Ya düşündüm. Dedim ki yani. Evet ya, ben satarım. Netflix şu an daha çok izleniyor ama kabul.
Bu arada
Barış Bey'i siz ikna edersiniz o zaman Tuğba Hanım.
ooo işte beklediğim kaos geldi. <laughs>
Barış Bey mi oldu şimdi? <laughs> Barış'cığım.
Evli barklı adam, ne alakası var ya?
Barış'cığım da evet.
Bak projenin batacağını anlayınca nasıl bak gördün.
Arkadaşlar peki Oscar aday adayı olsanız siz şimdi ikiniz farklı kategorilerde bir şeyler seçtiniz.
Evet. Evet.
Sizce mesela en iyi erkek oyuncu ödülünü Gökçe Hanım bu seçimiyle alır mı? Barış Bey'le.
Alamaz.
Allah'ım çok net bir cevap geldi.
Of, haklı ama.
Alamaz. Yani.
Peki en iyi kadını alır mı sizce
Çünkü
En iyi kadını
Gökçe Hanım?
kadını alır.
Zerrin Hanım alır.
Alır.
Alır diyorsunuz.
Alır. Alır.
Çok iyi.
Net alır.
En iyi senaryoyu biraz zorlar mıyız? <laughs>
Ay çok affedersiniz ama birazcık bir tarafında gülebilir miyim?
<laughs> Hayır, senaryoda da bence bir kafa karışıklığı yaratırız. <laughs> Ödülü alamasak bile
Bunlar ne anlatıyor burada yani?
şey olur mesela, yorum katabilir onlara, anlatabilir. Hani anlatmak istediğimizi herhalde burada bir simge, bir metafor. Öyle belki kazanılabilir.
He.
Ay çok özür dilerim. Bir tane Ali Atay Bey'in, ki kendisini çok severim, oynadığı bir film vardı. Yönetmen
Ha.
Onur Ünlü mü?
Onur Ünlü'nün yaptığı Sen
Ha ha ha. Bir sen aydınlatırsın geceyi.
Sen aydın.
Aydınlatırsın Geceyi.
Evet.
Ki senin anlaman lazım öyle filmleri. Yemin ediyorum zerre bir şey anlamadım ve başından sonuna kadar izledim filmi. Bizim filmde o minvalde bir şey olacak gibi.
Peki filmin sonunda başrollerden birisi ölür mü?
Ölmez. Ben ölen filmlere dayanamam.
Yoksa kötü insan mı ölsün?
Hiç kimse ölmez.
E ne olacak peki? Nasıl bağladınız şu an? Onu da şey mi düşünsün? <laughs> Senarist mi düşünsün onu da?
Bir <laughs> ya
Ben parayı verdim kardeşim.
Filmi nasıl
<laughs>
şöyle, ben mutsuz filmlerden hoşlanmıyorum.
bağladık Tuğba Hanım?
Ben tahammül edemiyorum.
Ama dram
Evet, dramı seçtiniz.
Hayır. Şöyle dedim.
Ağlatacağız dediniz Tuğba Hanım.
Öyle. Hayır bir orta halli dedim yavrum ya.
<laughs>
<laughs> Mahsun Kırmızıgül gibi herkes ağlasın diye zorladığımız senaryolar yok. Biz hayatın içinden <laughs> yer yer hüzün, yer yer tebessüm. Abi çok iyi satarım ben filmi. Böyle bir takım kaosların da olduğu bir film.
Evet.
Nihayetinde siyah beyazdan ziyade gri alanların olduğu. Bak sanat filmine de göz kırptık. Bir film.
Mükemmel.
Şimdi bunun sonunda bir kişi ölmüyor.
İlla sanatı sokuşturacak.
Ama iyilerin ağırlıklı kazandığı, kötülerin de iyi olmaya meylettiği belki.
Evet. Ama bir takım ayrılıklar yaşanacak mı?
Ben bunu Samanyolu'na mı satıyorum ya? Nasıl bir hikaye oldu bu?
Filmin sonunda galiba
Tövbe! Samanyolu dedim. <laughs>
Barış Bey'le Zerrin Hanım beraber olurken Ezgi Hanım da Barış Bey'in en yakın arkadaşıyla birlikte olup gidiyor galiba.
Ya bu romantik komediye falan döndü gerçekten.
Böyle filmler hep böyle biter. Hep böyle biter bu filmler. <laughs>
Romantik komedi minvalinde bir şey oldu. Gerçekten Netflix'i hak etmiş bu.
Siz istiyorsunuz ki kebap şişini alsın Zerrin Hanım.
Ya Kurtlar Vadisi dedik ya.
Ezgi Mola'ya saplasın.
Kurtlar Vadisi dedik. Adana'da çekiliyor dedik ya.
<laughs> Hayko Cepkin müziğini yapıyor. Nasıl minnoş?
Hayko Cepkin yapıyor müziğini.
Nasıl minnoş olabilir ki? Doğru. Abi tamam, o zaman filmin sonu şöyle biter. Bu işin sonunda kötü karakter kendini Adana'daki en yüksek bir Hilton mu? Ne var orada en yüksek?
Olabilir Hilton.
Hilton tepesinde odasında depresyondan camdan atıyor kendisini filmin sonunda.
Gene kötüyü öldürdü, gördün mü?
Kötü biri ölecekse kötü o.
Evet, yine dayanamadı. Minnoş kalbi ancak buna el verdi.
Peki Gökçe Hanım, siz nasıl bir son düşünürsünüz?
Ya şimdi Kurtlar Vadisi dediğimiz için ortamda bir silah olmalı.
Gökçe Kurtlar Vadisi'ne çok yükseldi.
Ortamda bir silah olmalı ve o silah çıktıysa patlar.
Hayda.
Adana'da kesin patlar bu arada.
Kesin patlar.
Evet.
Evet.
Kimde patlıyor?
Ya ben de diyorum ki kötü karakterimiz iyileri vurdu.
Barış Bey'i öldürüyor sonunda.
Öldürdüm.
İnanılmaz.
Aa, Zerrin'i vurma be.
Barış Bey'i öldürdüm. Zerrin'i de vurdum ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hasbinallah ve nimel
Bu daha çok tutar Tuğba. Sen bu filmin sonunu falan şey yapamadın.
vurdu diyorsun.
Ya senariste biraz müdahale eder misiniz lütfen? <laughs> Senaristler lütfen.
Esas kötünün barış çıkması yok mu? Kadınların kazandığı.
Yok.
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 Tertemiz ölecek.
Aa.
Masumca ölecek.
Gökten inmiş bir melek be.
Abi inanmıyorum.
Peki.
Yani eşi bu kadar övmemiştir.
Ne diyeyim?
<laughs>
Şu an Barış Bey şok içinde yani, öyle söyleyebiliriz.
Dinlediğine de kesin eminiz.
Eminiz, net eminiz. Buradan bu arada bize Rulokat eğer sponsor olmak isterse aklıma gelmişken bir sponsorumuz olacaksa Rulokat olsun.
Bence.
Rulo katı çok seviyoruz.
Çok seviyoruz.
Her yayından önce yiyoruz.
Evet, 2 saattir de burada emcikliyorlar.
<laughs> Rulokat yiyoruz.
Öyle demeseydim belki olurdu be.
Keşke bedava olsa diyoruz. Eğer bize daha çok rulokat verirseniz size rulokat övmesi yaparız daha çok.
Filmin ön gösteriminde de rulo kat reklamı mı çıkacak full?
Harika fikir. Bu arada yayınımızın sonuna gelmişken artık yeni bir ritüelimiz var.
Evet.
Filmimizin sonu, finali, galası var mı eklemek istediğiniz bir şey Sevda Hanım?
Galası yok yani, Oscar'ı Barış Arduç'a kazandırmayan Gökçe Hanım'a teşekkürler ediyorum.
Ya
<laughs> Bu adam hayalde bile alamadı bu ödülü.
Ama
galada da böyle bir aksiyon olmasın mı ya? Biri birine bir yumruk atsın, bir şey olsun galada da.
Gupse gelsin beni tokatlasın falan gibi bir şey.
<laughs> Bence siz ikiniz birbirinize girseniz daha güzel olur.
Ki girebiliriz, yüksekte bir ihtimal.
Mükemmel olur.
Yüksekte bir ihtimal.
Ama sonuç olarak sanat filmi olmadı, gişe filmi oldu. Ben kazandım.
Netflix oldu, gişe bile değil.
Çünkü para her zaman kazanır yani. Para her zaman kazanır. Evet, artık her bölümümüzün sonunda saatli marif takvimini okuyacağız. Size yemek önerileri ve isim önerilerinde bulunacağız. Kaleminiz, kağıdınız hazırsa başlıyoruz.
Evet, Saatli Marif takvimi köşemizde bugün. 29 Mart. Erkek ismi önerimiz Adnan, kız ismi önerimiz Süada. Yemek önerimiz mercimek çorbası, sulu köfte ve salata.
Eğer kızına Süheyda ismini verecekseniz de lütfen yavaş konuşan bir çevre. Çünkü Süheyda hızlı söylenemeyen.
Ben de bir tavsiyede bulunabilir miyim? Adnan ismini Bihter'den uzak tutarlarsa teşekkürler.
Bu
Onun doğrusu da Ednan'dır.
kötü şakanız yüzünden kınıyorum sizleri.
Ednan doğrusu. Evet, doğrusu Ednan.
Bihterlerden özür dilerim. Evet.
Efendim 29 Mart tarihinde Galatasaray futbol takımı UEFA Kupası'nı kazanmıştır. Dünya Haberleşme Günü'dür aynı zamanda.
Aa, lütfen haberleşelim.
Ve Gençlik Haftası içerisindeyiz şu an.
O zaman bütün gençler haberleşip bizim yayınımıza abone mi oluyorlar?
Aynı zamanda UEFA Kupası kazanıyor gibiler.
Kız, UEFA'nın bizimle şu an bir alakası olmadı. Lütfen eşe herkes bir ahbabını getirse ne kadar büyürüz arkadaşlar. İçerik de zenginleşir. Vallahi billahi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yeni yayınımızda görüşmek üzere.